Arkadaşlar bugün Roblox'ta İtalyan Brainrot evrimi oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Tung Tung abi olarak şimdi başladık ve buradaki meyveleri yiyeceğiz arkadaşlar. Paramparça yapacağız ve seviye atlayacağız abi. Ondan sonra da galiba Tralalero falan filan olabilirim arkadaşlar. Bakın şu anda level 1'im gördüğünüz gibi. Yani aşağıda yazıyor zaten abi, konuşamadım niyeyse bilmiyorum. Heyecanlandım bir tık arkadaşlar, sizi gördüm. Ve heyecanlandım galiba birazcık arkadaşlar. Yani bir like atarak ve abone olursanız ya da çok seviniriz. Çünkü desteğinize çok fazla ihtiyacımız var. Şimdi şöyle şunları bir parçalayalım ve 5, bakın arkadaşlar 5 tane toplayınca abi bir tane level atlıyorum sanırsam ve yeni yani Brainrot'umuz açılıyor sanırsam arkadaşlar. Öyle olması lazım mantıkken. Hemen şimdi şunları şöyle bir parçalamaya devam edelim ve bir tane level atlayalım. Hadi bakalım dostum benim. Hadi bakalım tepete bakalım. Vay vay vay. Oy arkadaşlar lirili larila oldum şu anda, baksanıza. Oğlum ne güzel lan. Ana lan fil oldum. Bakayım. Şu an 3 vuruyorum. Oy işte bu. Toplamda şu anda 25 tane toplarsam level 2, pardon level 3 olabilirim arkadaşlar. Ve abi burada portakal var. Portakal orada kal. <laughs> Bir dakika şu kiviyi parçalayalım arkadaşlar. Biz kividen ben bayağı bir şey alacağımı düşünüyorum açıkçası. Şöyle bir kiviyi parçalayalım. Şöyle otomatik atak da varmış. Hızlı hızlı kendisi bir vursun. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şurada bir hediyemiz varmış. 10 tane kupa. Çok iyi abi. Ve bakalım bu kupalar bize ne getirecek. Şimdi şunları da bir parçalayalım arkadaşlar. Hızlı hızlı bir level atlamam lazım diye düşünüyorum. Çünkü ne kadar hızlı atlarsam o kadar iyidir. Starter pack varmış abi. Bu starter pack her zaman gibi Robux'ta kardeşim. Bizim Robux'umuz yok arkadaşlar. Biz fakiriz fakir. Kardeşim bu nedir be? Şimdi şunları şöyle bir yiyelim arkadaşlar. Oh mis, afiyet olsun bana. Soruda neler varmış bu arada? Oo bir dakika, bir tane beleş bir şey aldım. Bu ne? Bana beleş bir şey verdi arkadaşlar. Ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Pet mi bu? Aynen öyle petmiş. Bakın 50'lik bir pet verdi abi. Bununla galiba daha mı hızlı? Ne 153 mü? Nasıl yani 153 mü vuruyorum ben? Ne? Oğlum bu hile gibi bir şey. Kardeşim artık ben 153 vuracağım. Bakın mesela şunu hop. Oğlum 2 vuruyorum ve bitiyor. 2 vuruyorum ve bitiyor ve ben şu anda flurry flurry oldum arkadaşlar. Şu anda level 3'üm kardeşim. Hemen şunu da şöyle bir alalım. 500 vurdum. Oha 500 vuruyorum. Bakın abi ben bu karpuzda yerim bu arada. Oy oy bir gagamla bir vuruyorum var ya, bir kafayı koyuyorum. Öp şuradan da koyalım. Ve Boneko ambala bubu oldum. Ambala bubu. Hadi bakalım. Demet bakalım. Şöyle tung tung abimize bu arada tek dedim. Oy 1.5K'dan fazla vuruyorum arkadaşlar. Çok iyi be. İşte bu. O zaman şuradaki abi bir tane mahlukat var. Bunu alır mıyız biz? Bir deneyeyim mi abi bunu almayı? Dur bakayım. Hadi bakalım alır mıyız abi? Aa, oha adam tekledi beni arkadaşlar. Oğlum bu çok güçlüymüş. Demek ki ona saldırmayacağız kardeşim. Ona saldırırsak bir de kapıyı yutarız arkadaşlar. O zaman biz şuradaki abi portakalları, ortakalları yememiz lazım kardeşim. Şunu ben alabilir miyim? Ben aldım galiba. Emin değilim ama ben almış olabilirim. Adamı ki dızlamış olabilirim arkadaşlar bir tık. İnşallah dızlamışızdır. Hemen şu karpuzları da bir yiyelim ve abi Gangster Futera oldum. Futera. Ayak oldum abi. Ayak, bildiğiniz ayak oldum harbiden. Ve şimdi şuna bakayım. Oy 2.8K vuruyorum. İşte bu kardeşim. Ne diyorsun ya sen? Vallahi arkadaşlar bana ne oldu şu anda bilmiyorum. Ve şuradan arkadaşlar şunları abi tekliyorum. Bunları da tekliyorum. Oha bunları tek atıyorum lan. Bakayım şunları tek atabileceğim mi abi? Bunları oğlum bunlar çiğ çiğ yerim lan. Vallahi bunları baksanıza 350 gücü varmış. Ben bunları çiğ çiğ yerim arkadaşlar. Baksanıza lan. Aha çok iyi lan. Harbi arkadaşlar oyun sarmaya başladı ve öldüm mü? Nasıl yani? Ben nasıl öldüm oğlum? Bir dakika hediyemiz gelmiş arkadaşlar. 30 tane galiba seviye aldım. Level aldım. Çok emin değilim. Abi bir şey diyeceğim. Bize ne lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle 3000'lik şeyler lazım. Bakın şurada bir tane kuş var. O kuşu alır mıyım bilmiyorum. Ona bir bakacağız. Şimdi şu karpuzu da şöyle bir yiyebilirsem çok güzel olacaktır. Karpuzlar var ya bayağı level kazandırıyor bize. Ve şunu da alalım, tamam. Oğlum ben ölüp duruyorum. Bak ne oluyor bana şu anda? Kendisi otomatik ölüyorum arkadaşlar. Biri bana Dalıyor böyle, anlamadım. Bakın direkt ölüyorum. Aa, oyun bug'ı girdi şu anda. Galiba açık gir yapacağım. Abi niye böyle bir şey oldu ya? Ya ben ne güzel kupa da alacaktım şuradan ya. Oğlum bak harbiden tokatlayacağım ha. Bana vurmayın lan. Biri öldürüyor arkadaşlar. Büyük ihtimal bizi biri trollüyor. Bakayım. Trollüyoruz mu lan bizi? Oğlum birisi bizi var ya bıçaklıyor bıçaklıyor arkadaşlar. Arkamızdan geliyor. Büyük ihtimalle troll. Kesin böyle Robux'dan bir şey satın alıyor, tamam mı? Biz de ölüyoruz abi. Kesin öyle bir şey var. Maalesef ki Robux'umuz yok. Ama şu anda Kakto Hipopotomu çıktı. Uy, ne lan bu? Kaktüs oldum oğlum ben, kaktüs. Ne bu? Neydi lan bunun adı? Böyle sudaydı abi. Bunun ismini biliyordum da unuttum ya. Bir dakika şunu bir upgrade yapalım arkadaşlar. 15 elmasa bir tane upgrade aldım. Atağımızı güçlendiriyormuş. Şöyle tek at. Oy, 4K vuruyorum. 4K vuruyorum artık arkadaşlar. Çok iyiyiz be. İşte bu kardeşim be. Ne diyorsun be kardeşim? Harbi mükemmel. Mükemmel arkadaşlar. Biz harbiden mükemmeliz. Şuradan bu arada 35 tane kupamı aldım. O ben de oyun bug'ı girdi sanıyorum kardeşim. Adam bizim erzem trollüyormuş. Bu arada 618 tane kupamız var. Galiba pet açabiliyoruz arkadaşlar. Pet açarsam daha mantıklı olur çünkü bizim için. Bu arada daha güçlü eşyalar yok mu ya? Kardeşim bana daha güçlü insanlar getirin. Onları tokatlamak istiyorum kardeşim. Vallahi böyle cacıklara macıklara baksanıza direkt ben şunları tek atıyorum kardeşim ya. Dur bakayım şunu alır mıyım abi? Bunu al. Oha, bu bizi yer bu arada. Bu bizi çiğ çiğ yer kardeşim ve yedi de arkadaşlar. Biz şimdi kardeşim şuradan bir pet açalım. Bakalım bu petlerden ne gelecek bize. Bu arada 100 canım ne ara kaldı lan? Şimdi 150'likten bir tane açtım arkadaşlar. Bakalım bundan ne geliyor olsun benim. Ve en kötüsü geldi abi, %50'lik gelmiş. Bir tane daha açsam kardeşim peki. Şöyle bir tane daha açıyorum. Ve bir tane daha oğlum aynısını verip durma ama ya. Lan daha güzel şeyler versin bana ama. Bak bir daha aynısını verdi. Abicim bak güzel şey ver diyorum. Abi üçlük veriyor ya gidip. Neyse abi bu üçlükler yani bir tane daha bence açabilirim. Bence bir tane daha şöyle bir dızlayalım. Aa, yok abi çıkmadı. Olmaz. Olmaz, ben bunu kabul etmiyorum. Ben oha ne lan bu? Lagarendo. Oğlum bu boss sanırsam. Bu harbiden boss arkadaşlar ve bu ödülle veriliyormuş fakat bizim maalesef ki alamıyoruz onu. Bu arada diğer dünya falan var mı abi bu oyunda? Bu oyunda vardır büyük ihtimalle diğer dünya. Fakat ben nasıl diğer dünyaya geçeceğimi bilmiyorum. Açıkçası bana birisi gösterebilir mi? Buradan mı geçiyorum abi? Bakalım mı? Şu tarafta ne var lan? Uy, oha 5K'lık boss varmış. 5K'lık boss'u öldürdüm arkadaşlar. İşte bu be. Oğlum harbiden bir şey diyeceğim. Portal gibi bir şey olması gerekmiyor mu? Ben harbiden bu arada boss'a tek atıyorum arkadaşlar lan. Var ya o boss çıkarsa var ya bir daha tekleyeceğim. Çok iyi olacak. Abi harbiden bir şey değil mi? Bizim portal falan bulmamız lazım arkadaşlar. Böyle olmaz. Bu arada abi 8. level olacağım. Birazdan 8. level olacağız. Aa boss geldi tekrardan bu arada. Ben bir şu boss'u bir tekleyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Deme takalım ve şuradan öf be vurdum kardeşim. Boss'a tekliyorum. Oğlum boss'a bile tek atıyorum. Ben böyle bir güç görmedim arkadaşlar harbiden. Ve abi şunu bizim öldürmemiz lazım bence ya. Biz harbi nasıl geçeceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Diğer dünyaya girmek istiyorum ben. Vallahi bakacağız arkadaşlar duruma göre. Şunlara bir yiyelim kardeşim ve level'ımızı şöyle bir arttıralım. İşte bu. Ne oldum abi? Pipi Kiwi. Pipi Kiwi oldum. Pipi Kiwi ne lan? Oğlum ne garip bir ismi varmış bunun. Allah Allah. Neyse çözemedim kardeşim. Bakalım kaç vuruyoruz bu arada. Şöyle vurayım bakayım. 11K vuruyorum. Çüş. Kardeşim bunu alır mıyız? Yok abi. Oha bu bizi tekliyor oğlum. Nasıl lan? Bu nasıl bizi tekliyor abi? Çok güçlü o. Vallahi ben olamam. Bu arada bir tane petimiz gelmiş arkadaşlar. Şöyle bir pet gelmiş. Pet 4.5. Tamam güzel. 4.5 pet. Onu bir tane kardeşim de Abi diğer dünyaya geçmem lazım benim. Abicim diğer dünya yok mu? Aa şurası. Level 8 olmamız lazımmış ve geçiyorum. İşte bu. Level 8 iken bakın geçiyormuş arkadaşlar. Yukarıda da yazıyor. Evet şöyle yeni dünyamız yükleniyor. Oy yeni dünyaya geldim arkadaşlar. Bakalım kaktüsler. Oha 25k. Bakayım 11k vuruyorum yalnız ben. Harbi çok fena vuruyorum arkadaşlar ve bakalım level'ımız hızlı bir şekilde. Oğlum 5k 5k artıyorum. Vallahi 5k 5k artıyorum. Şurada free chest varmış arkadaşlar. Şunu açacağım. Beleş sandık kardeşim. Beleş sandık. Onu yeriz kardeşim de şunu ben bir alayım kardeşim. Oy ne oldum ben şu anda? Trik trakka arabam oldu. Ne diyorsun ya sen? Bir dakika şöyle bir şunu bir açabilir miyiz kardeşim? Şöyle bir arkadaşlar hızlı bir şekilde şunu açıyorum ama nereden açacağım? Aa buradan açıyorum. Tamam open dedim ve açılıyor. Açıl dostum açıl ustam açıl. Bak ne olur güzel bir şeyler versin bize. Ve sanırsam bu bize enerji verecek. Bakayım bir şey ver lan, bu ne abi? Bu ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok bu arada. Bakın arkadaşlar eklenti gibi bir şey vermiş. %10 damage'imizi arttırıyormuş. Oğlum daha fazla vuracağız artık bakayım. 11k vuruyordum, 21k vuruyorum. Oha şu anda 21k vuruyorum. Gerçi yeni şeyde geçtim arkadaşlar. Yeni Brainrot'a da geçtim. Evet o yüzden 20k vuruyorum. Fakat fena vuruyoruz. Harbi fena vuruyoruz. Ve 2.5K'lıktan bir tane açabilirim arkadaşlar. Bence şöyle bir tane kardeşim açalım bundan ve bakalım ne gelecek içinden. Ve panda abi en kötü zaten her zaman en kötüsü geliyor kardeşim bize ya. Baksana abi 4.5, ben bu 4.5'u ne yapayım ayıptır söylemesi. Şurada bu arada abi 150K'lık lastik var. Şunu parçalar mıyım? Kardeşim bence parçalarım. Vallahi oğlum parçaladım lan. <gasps> Oo bır bır patami oldum. Bır bır patami. Bakayım kaç vuruyorum abi? 36k vuruyorum. İşte bu. Bakayım abi şunu alsam. Oha baya baya level getiriyor bize. Harbiden baya efsane level kazandırıyor arkadaşlar bize. Şuradan şunu da bir avlayalım. Oğlum çok iyi lan. Oyun beni bir şey değil mi? Harbi sardı arkadaşlar. Bu arada 200 elmas yapınca şurada bir tane upgrade varmış. Onu da birazdan almam lazım. İnşallah alırım kardeşim. Şunu da şöyle bir alalım ve level abi 11 olacağım. Bomba var burada. Bombayı alır mıyız kardeşim? Bomba bir şey değil mi? Bizi yer mi abi? Patlatabilir ama biz de onu patlatabiliriz. Öyle bir olaycımız var. Birazcık beklersek alırız gibi geliyor. Hatta abi bunu kesersem 2 level bile atlayabilirim. Çünkü bunun 1 milyon gücü var abi. Bunun gücünü aldığımı düşünsenize efsane bir şey olur. Oğlum çok az kaldı ve alıyorum ve aldım sayılır, aldım. Bir tane daha vursam 11 level oldum. Abi 11 level oldum. Bir tane daha atmam gerekmiyor muydu benim mantıken? Benim mantıken bir tane daha atmam lazım bu arada. Oha 10 milyon istiyormuş. Çüş. Kardeşim böyle geyik meyik bir şey oldu. Valla çözemedim çok. Bakalım 54k. Oha bu bizi yer. Bu bizi yer, pardon abi saygılar. Bir dakika ben sana şöyle bir vurabilir miyim? Bakayım abi bunlardan tamam 100k falan veriyor sanırsam. Yok çok da vermemiş gerçi ya. Şu lastikleri abi ben parçaladım bence. Lastikler güzel bir bakayım kaç. Oha bu lastikler daha kötü vuruyor. Abi benim şunları parçalamam lazım. Bakın şunları öldürsem direktman 100k alıyorum. Oğlum bu daha iyiymiş ha. Var çok daha mantıklı arkadaşlar. Hatta bombayı biz keselim. Bomba. Benim adım bomba. Level C5 bomba. Hadi bakalım. Şöyle bir keselim arkadaşlar. Pıt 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 diye vuruyorum kardeşim bombaya ve bu arada bir şey diyeceğim. 27k kupamız olmuş. Bir tane bir şey değil mi? Yumurta açabiliriz kardeşim. O yumurtayı kesinlikle açacağım. Ve o ne? Bombayı kestim abi. 11. Oğlum çok az arttı. Harbi çok az arttı lan. Ana. Oğlum bir şey değil mi? Bu buradan sonra zorlaştı oyun. Bu arada 500 enerji aldım. Yani artık onlara da çok fazla ihtiyacım yok ama olsun. Şimdi abi 32k paramız var. Bir şey diyeyim mi? Bence 75k yapıp ne oluyor lan? Benim canım niye az Gidiyor oğlum gene. Biri bana vuruyor bak. Biri gene bana vuruyor. Oğlum görünmez biri vuruyor. Hile var oyunda ya. Kardeşim bak birisi beni öldürüyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Kim öldürüyor lan beni? Neyse ben de şu sıra arkadaşlar beni öldürürken ben de şunlara şöyle tek dersem güzel olacaktı. Tamam oh be. Canım 300 iken kurtuldu. Oğlum biri bana böyle vuruyor vuruyor. Anlamadım. Görünmez biri var arkadaşlar herhalde. Oyun bug'lı mı çözemedim doğru. Neyse şunu şöyle bir tek. Oğlum direkt ben tekliyorum be kardeşim. Bır bır var ya. Bır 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 yapıyorum kardeşim. Gerçi bır bır değil bunların ismi değil mi? Bakayım trick trap parabom. Hem bır bıra benziyor lan. Bır bır patapim. Harbi arkadaşlar ben bunların ismini karıştırıyorum kardeşim. Bunların ismi ne kardeşim ya? Çok garip isimleri var. Ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle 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 bir şey görmedim. Ben şunu hatta bombayı mı alsam ya da dur şunları alalım arkadaşlar. Şunlardan güzel veriyordu çünkü bakın. Abi 4K kupa falan verdi. 3K'ymış pardon. Evet 3K kupa veriyor. Bence bunları direkt ben keseyim ve güzelce level'da Yo. Ne oldu lan? 13K level mı geldi? Lan beynim durdu. Beynimi yaktı ya eleman. Allah arkadaşlar lastikler de güzel veriyor. Şöyle lastikleri yiyelim birazcık ya. Bu arada 75K kupa olunca direktman yumurta yaşayacağım. Oha bir dakika arkadaşlar 100 altına bir şey aldım. 100 altın mı? 55. Oha. Bir şey diyeceğim. Bize ben bir şey aldım da ne aldım bilmiyorum. Bakayım şurada. Ben yine bir şeyler alıyorum kardeşim de keşke almasam ya. Bak boşuna bir şey aldık kesin gene. Neyse abi yapacak bir şey yok. Bir şeyler alıyoruz ama hayırlısı. Baba baba katıl lan bana. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Hadi bakalım. Şunlara bir parçalıyoruz. Bu arada 70k kupamız oldu lan. Çok iyi çok iyi abi. Abi bir tane daha kesersem 75k oluyor bu arada. Hadi bakalım. Ve bu arada çok fazla bağıramıyorum arkadaşlar. Gecenin köründe çekiyorum her zamanki gibi kardeşim. Niye gecenin köründe çekiyorsun? Sen eşek misin derseniz abi. Eşeğim. Niye eşeğim? Ay. <laughs> Tamam abi sıkıntı yok. Niye gece çekiyorum arkadaşlar? Bilmiyorum ya. Gündüzleri uyuyorum arkadaşlar. Bir tık uyku düzenim kötü. Vallahi biliyorsunuz mu? Bakın şurada şimdi 75k'lık bunu açıyorum ve hadi bakalım. Abi gene en kötüsü verdi. Abi Allah'tan %27'likten vermiş ya. Kardeşim vallahi en kötüsünü verseydi bu sefer kafayı yiyecekti ve abi onlukmuş bu. Bayağı iyi bu arada. Onluk olması bayağı iyi. 59k vuruyorum. İşte bu. Oğlum nasıl vuruyorum lan böyle? Vallahi çok fena doğruyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi 59k bayağı iyi bence. Bu arada level ben nasıl atlayacağım onu bilmiyorum açıkçası. Ve 15 level olunca diğer bölge açılıyormuş. Çüş be kardeşim. İnsafsız mısınız be kardeşim? İnsan birazcık da böyle yardımcı olur bize kardeşim. Ben şimdi nasıl oraya geçeceğim onu da bilmiyorum açıkçası arkadaşlar. Bir tık zorlanacağız. Hatta bu bölümün devamı isterseniz yorumlarda yazın. Ona göre çekerim arkadaşlar. Dediğim gibi oyunda birazcık gerçekten böyle alışmamız lazım kardeşim bu oyuna. Sıkıntı yok ama halledeceğiz kardeşim. Biz aklımıza koyduğumuz her şeyi başaracağımızdan dolayı sıkıntı yok. Ve şunları da şöyle bir avlayalım bakalım. Birazcık daha şimdi kupa kasıp tekrardan o yumurtaları açmam lazım arkadaşlar. Bir iki tane daha açtım mı tamamdır diye düşünüyorum değil mi? Şuna da alsam ne olur bu arada? Oo bu bizi yer oğlum la. Ama ikimiz alırsak alırız. Oy oğlum sende ne var lan öyle? Şu petlerden bana versen lan. Kaç vuruyor? O adam 200k vuruyor. Oha adam harbi 200k vuruyor arkadaşlar. Adam çok fena vuruyor. Oğlum ben nasıl o kadar vuracağım ya? Ben nasıl o kadar vuracağım ya? Adama güzel petler çıkmış bana. Dandirik petler veriyor arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim abi. Dümencilik var ya bu oyunda. Geç kır kardeşim eleman. Bir saniye ya. Buranın bir tane boss olması lazım arkadaşlar ve o boss sayesinde belki gelişebiliriz. Ve adam da büyük ihtimalle onu öldürüyor. Bakayım abi. Evet. Bakın boss öldürüyormuş adam. Oğlum bir şey diyeceğim. O adamla beraber boss'u kessem ne olur biliyor musunuz? Of efsane olur. Şimdi bir dakika şunu bir keseyim ve o boss'u ben de keseceğim arkadaşlar. 1K kupa aldım bu arada hediyelerden. Abi 1K kupa. Ya ben ne yapayım yani bu saatten sonra 1K kupayı? Bana başta versene kardeşim onları ya. Allah bana niye başta vermiyorsun ya? Oğlum bir şey diyeceğim lan. Başka bir şey var mı abi kaçırdığım? İnşallah yoktur. Bu arada abi potion vermişti sanırsam.
Ben mi almıştım? Potion mu vermişti? Çözemedim. Bir dakika gelmiş. Gelmiş. Boss'a beraber de almamız lazım. Abi adam almıyorsun ama ya. Ben de dalayım dostum benim. Beraber de alabilir miyiz? Bak Bilal. Bilal'cim bak biz seninle takımımız benim. İkimiz de Türk'üz. İnşallah. Tabi Bilal yani ismin bence mantıken Türktür kardeşim. Bence dalırsan. Oğlum bu şey değil mi lan? Aa bu neydi kardeşim? Duolingo. Duolingo kuşu. Aynen. Ondan sanırsam. Ve oha. Bir şey değil mi? Bilal çok fena vuruyor arkadaşlar. Ve ben de alır mıyım kanka şurada? Ben de birazcık aldım dostum. Dümenden şöyle bir dızladık arkadaşlar biz de ama olsun ya. Valla biz de dızlayabildiğimizi dızlayacağız artık. Şu bombayı da böyle dümenden parçalarsak güzel olacaktır. Bu arada abi boss gelecek herhalde ya. Dur bakayım. Şurada durayım ben de. Ben de galiba burada duracağım. Çünkü boss anında gelebilir. Bilal abimiz burada savaşıyor. Ben de savaşayım boss'la beraber. Bilal abi bize birazcık yardım et ya. Vallahi bak böyle olmaz. Aç kaldık ya. Allah ağzımız kokuyor abi. <laughs> Vallahi abimiz ağzımız kokuyor arkadaşlar. Böyle bir şey görmedim ben. Orada oğlum bombanın canı yenilenmiş ya vurmayınca. Oha adam oğlum bunu almış. Çüş. Kanka sen bunu nasıl aldın? Oğlum bu en iyisi galiba arkadaşlar. Baksanıza. Askan Maulana abi saygılar. Abim benim öz abim. Bu arada bizim bir şey değil mi? Ben bunu almam lazım. Aa bu can artışıymış arkadaşlar ama yine de almam lazım bence. Öyle düşünüyorum. Bu arada bir şey diyeceğim. Oğlum harbi bunu nasıl almış adam ya? Bir şey diyeceğim, takas teklif falan yok mu ya? Adama takas makas atayım. Adamlar bana bir şeyler alsın ne olur ya. Aa bir dakika lan değil. Oğlum 5 tane kupayı ne yapayım ben? Ayıptır söylemesi ya. Bak bir şeyler diyeceğim şimdi. Hiç olmayacak yani böyle videoda. Söyleyemem bunları. Oğlum harbiden ben başka ne yapabilirim ya? Aa lan boss mu çıkmış? Yo boss Aa geldi. Geldi boss. Boss'a dalıyorum. Dalıyorum kardeşim. Ben de bekleme. Beni de bekle. Oğlum hepsini yemişsin sen ya. Hepsini yiyorsun kardeşim. Biz de gelişelim bak birazcık ya. Oğlum bana nesin lan sen? Oğlum gel lan. Gel nereye gidiyorsun? Oğlum ben ne olur lan beraber yapalım oğlum. Ben de lan. Oğlum bak acı lan bana. Oğlum acımasın da. Oğlum acıman da mı yok? Bak beraber Türk'üz işte. Gerçi benim ismim Texa adam. Benim Türk olduğumu nereden bilsin? Oğlum bir şey diyeceğim. Bu bizi boss yer bir şey değil mi? Harbi Bilal gelmezse ben bunu öldüremem oğlum. Oğlum Bilal'in gelmesi lazım. Ölüyorum Bilal ne olur gel. Bilal lan takım olalım oğlum lan yapma lan. Oğlum takım olalım ne olur. Takım olalım mı? Vallahi takım olalım mı yazdı da gitti abi galiba ya. <laughs> Bakayım ne yapıyor oğlum? Ağacın arkasına saklandı eşek ya. Oğlum insan birazcık yardım eder lan bana. Vallahi birazcık insan bir yardım eder kardeşim. Ya ben olsam yardım ederdim arkadaşlar. Adam mesela yazık orada kendisi kasılıyor. Beraber kasılalım derdim yani ya. Ayıptır günahtır kardeşim. Ayıp diye bir şey var ya. Allah Allah adam kendisi böyle. Adam kendisi yiyecek her şeyi böyle. Parayı para göz. Oğlum para göz olmayın lan. Vallahi bak seni var ya oraya gelirim o muzunu soyarım ben yerim ben seni. Çıldırtıyor insanı ya. Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Adam yardım etmiyor. Ben onu tek dalarsam ölürüm oğlum bak harbi. Bak bak gidiyor çaktırmadan. Baba nasıl da gidiyor oğlum. Ben var ya bak bombanın içine saklandı bir de. Oğlum sen var ya sen. Harbi hainsin ha. Ben bu tarafa gelince nasıl da saklanıyor arkadaşlar. Oğlum sen nesin lan öyle? He? Eşek seni. Baba nerede duruyor? Oğlum insan harbi yardım eder. Gitmişsin en iyi güzel petler almışsın tabi. Gidiyorsun kardeşim boss kesiyorsun. Sonra adamın hasar gücü daha fazla. Ben anlamadım arkadaşlar. Benim niye bu kadar hasarım var? Ulan ne oluyor lan? Bananit çıktı abi. Bananit ne alaka? Bunu da şöyle bir keselim abi. 96k bu arada kupamız var. Adam boss'a gidiyor. Boss'a gidiyor abi. Hayır ya. Boss kesecek, ben oraya gidene kadar keser o. Gitmeyeceğim arkadaşlar. Ben en iyisi şuradan bir tane. Abi ne yapalım? Bir tane daha yumurta açabiliriz bence arkadaşlar. İnşallah güzel pet gelir ki abi. Güzel pet gelmesi lazım. Eğer güzel kötü pet gelirse abi harbiden naneyi yeriz kardeşim. Harbiden o boss'u biz kesemiyoruz zaten. Bir anlamı yoktur diye düşünüyorum. Şuradan kardeşim güzel bir pet verdim bize. Hadi oğlum. Bak ne olur güzel ver. Ne olur güzel ver. Abi bir tane daha Yunus geldi. Güzel. 120'lik gelmiş. Bence gayet tatlı arkadaşlar yani. Ben öyle düşünüyorum. Abi bu da 10 okey. Okeyiz abi buna da. Bakalım 60 abi hala düşük ama ya. 64K vuruyorum abi. Benim daha fazla vurmam lazım. Böyle olmaz. Abi ben bunu kabul etmiyorum. Ben bunu kabul etmiyorum. Ben niye daha fazla vuramıyorum ya? Bu arada dillerinizden ne gelmiş? Abi bu ne? Aha bir tane potion verdi abi. Bu potion'u kullanabiliyor muyum ben? Şöyle bir potion'u kullandım. Ne bu? Potion verdi. Level artışım bu. Aa level oğlum daha mı hızlı level artıyorum artık. Bakayım. Öyle mi lan? Ana oğlum sen var ya harbi hain adamsın ha. Dur bakayım şu bombayı keseceğim arkadaşlar. Merak ettim ne kadar level gelecek lan. Bakın şu anda 48 ve bakalım kaç olacak abi. Ve bakıyorum abi 200k geliyor. 200k bence gayet tatlı bu arada. Oğlum ne olur beni de al lan yanına. Vallahi beni de al lan. Gel bak AFK bırakmışım ben de şurada şöyle çaktırmadan vurayım lan. Hadi lan ne olur lan. Oğlum biri mi uçuyor lan? Şu ki. Oğlum birisi uçuyor galiba. Dur bakayım ben de dalayım arkadaşlar buna. Hadi bakalım oğlum. Hadi bakalım ben de şu rızıktan yiyeyim ya. Rızıktan yiyeyim arkadaşlar. Yemekten daha doğrusu rızık. Öyle mi deniyordu? Galiba öyle deniyordu. Oğlum Bilal yapma lan. Vallahi bak arkadaş olabiliriz mi seninle bence? Bak gözlerimiz de benziyor. Bak gözlerimiz boncuk boncuk parlıyor. Oğlum nasıl bir eşeksin ya sen? Arkadaşlar bak ben geldim ya. Durdu gördünüz mü? Bak vurmayacak şimdi. Benim abi ölürsün ki. Hadi bakayım vurma kardeşim öleceksin. Hadi vur oğlum boss. Boss vur oğlum buna. Boss vursana boss. Boss'cum vurur musun? Oğlum boss vurmuyor adama. Dur bekle ben dalarsam mı vuruyor? Abi ben dalarsam evet ben dalınca vuruyor arkadaşlar da ben öldürürüm lan. Ya sen harbi hain adamsın ya. İnsan bir yardım eder oğlum ya. Allah Türk Türkiye bunu yapar mı kardeşim ya? Oğlum burada damage artışı varmış. Ben bunu nasıl görmem? Bir dakika aldım. Kaç vuruyorum kardeşim artık? 76k. Oğlum gene değişmedi ki. 64'ten 76'ya çıktım yani. Adamlar gene beni tokatlar gibi geliyor ya. Oğlum insan birazcık daha böyle arttırır kardeşim. Böyle 120 falan vurayım ya. Abi ben 76'yı ayıptır söylemesi ne yapayım kardeşim yani. Anladın mı? Yani ben şunu kesemiyorsam ne anlamı var bak. Bunu kesemezsem harbi ağlarım yani şurada. Bakayım. Bakayım abi alır mıyım? Hadi oğlum. Bence alırım lan bu arada. İşte mi? Harbi alırım. Oğlum alıyorum lan ben bunu. Bana Attolopinita. Oğlum nasıl bir isimleri var? Ben bunları okuyamıyorum ya. Oğlum harbi nasıl bir isimleri var? Bir dakika bir tane daha bu arada yumurta açabiliyorum arkadaşlar. Bir yumurta açalım ya. Bu arada bir şey diyeceğim. Level'ımız artacak lan. Ana level 12 olacağım kardeşim birazdan işte bu. Bir dakika şunları bir alalım. Ve bir tane daha arkadaşlar pet açmaya gidiyorum şimdi. Bakalım içinden ne çıkacak. Geldim hop şunu böyle pıt diye açtım arkadaşlar ve abi Yunus geldi. Yani Yunus bir tane daha oldu. Yani mantıksız bir tane daha olması. Çünkü 4 tane abi takamıyorum maalesef ki. Maalesef ki kardeşim. Şöyle şunu bir tokatlayayım o zaman. Zaten iki vuruşta bunlar ölüyor abi. Artık bunu da alırım bu arada. Artık bakalım bu arada bu kaç veriyor abi level? Şu anda 46'dayız kardeşim. Bakalım kaç verecek. Harbi merak ediyorum kardeşim. Emin güzel vermişti sanki bakayım. Şimdi kaç veriyor? 1 milyon gücü var abi. 1 milyon güçteki abi 400k veriyor. 400k da iyi bu arada. Harbi iyi. Oğlum işleyeceğim lan öldürürüm bir dakika. Canımı full diyeyim be arkadaşlar. Böyle dalama. Vallahi bir tane daha öldürsem arkadaşlar bundan sanırsam level atlıyorum yani. Belki bir tane daha öldürebilirim ondan sonra. Emin değilim. Ama inşallah atlarım şu anda. Hadi oğlum. Hadi oğlum paramparça yap lan. Oğlum ben yiyeyim sen musun? Sen benden daha büyüksün oğlum. Ve bakalım. Aa lan son saniye bir tane bir şey lazım. Şunu alırım ve gidiyorum kardeşim. Hadi oğlum. Hadi oğlum şuna bir tane daha almam lazım ve bunu da şöyle bir yedim ve artık avokadini gufoyum ben. Bakayım kaç vuruyorum bu arada? Abi 101 ne 101k mı? Oğlum 101k ben ne yapayım kanka? Tamam güzel artıyoruz arkadaşlar. Kardeşim birazcık daha yükselmem lazımdı ya. Abi 101k şimdi adamlar beni gene tokatlayacak. Yani ben mantığı yok açıkçası. Bakalım mesela şunu alabiliyor muyum abi daha rahat bakayım. Bence alabiliyorum. Evet daha rahat alabiliyorum fakat boss alabileceğim. O önemli benim için şu anda. Bence boss alamam arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence kardeşim birazcık canımı fullleyeyim ve boss'a alıyorum kardeşim. Hadi lan gel lan buraya boss. Oğlum alır mıyım lan? Bakayım abi boss'la nasıl gidiyoruz abi canım onun. Abi bir şey diyeceğim. Alır mıyım? Çok yok alamam.
Bunun daha yarısına bile inmedi. Benim yarıdan düştü abi. Yok, mümkünatı yok. Birazcık daha zorlasam alırım bu arada. Harbi diyorum, birazcık daha zorlasam alırım ama maalesef ki şu anda alamıyorum kardeşim. Biz en iyisi arkadaşlar bir iki tane kupa açalım. Çünkü böyle olmaz. Baksana canım abi az bu arada, ben buna niye daldım lan? Bu bizi yer. Canım azken bu beni yer. Bak yedi bile. Oğlum Allah senin belanı versin. Canımı bitirdi. Şerefsiz köpek. Şerefsiz haysiyetsiz köpek. Ben size şuradan arkadaşlar giyeyim iki tane de daha bir yumurta koyalım ya. Hadi bakalım, bir tane açtım ve bakalım ne gelecek oğlum. İnşallah abi Yunus gelmesin ama ya. Abi ben Yunus ne yapayım? Hep Yunus çıktı zaten. Ve abi en kötüsü at geldi bu sefer de. Bakayım bu kaçmış. En kötüsü abi 9.5'muş. Bu bile kötü yani kardeşim. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınız. Keyif aldıysanız bir like atarak ve abone olarak bize destek sağlayabilirsiniz. Duolingo abimize bir kapanış yapalım. Oğlum Duolingo lan bu harbi. Harbiden arkadaşlar Duolingo değil mi lan? Bu İngilizce öğreten vardı yani. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.